Denize 400 metre yakınlıkta arkadaşlar. Bu defaki adresimiz Didim Mavişehir. Bu villa denize 400 metre yakınlıkta. Artılarını teker teker söylemeye çalışayım. Birinci artı denize 400 metre yakınlıkta. İkinci artı köşe başı arkadaşlar. Tek arsa içinde tek evdir. Bir artısı daha var. Zemin katta herkes bir oda istiyor. Bir de zemin katta bir odası var. Toplamında ne var? 4 oda. Zemin katta bir oda var. Özellikle pekiştirerek söylemek istiyorum. Salon ve açık mutfaktan oluşuyor. Yani 5 göz bir ev. Peki fiyatı nedir arkadaşlar? Fiyatı şu anda iskanı da alındı. Kat mülkiyeti var. An itibariyle fiyatı 11 milyon TL. 11 milyon TL. Seçenekler arasında kaçıramayacağınız bir ev. Peki köşe tarafını gösterelim. Köşe ama nasıl bir köşe? Sevgili arkadaşlar böyle bitki örtüsünü bir ön plana çıkaralım. Burası bir ormanlık. Sonra bu tarafa yüzümüzü çevirelim. Burası da oturmuş bir mahalle. Didim Mavişehir'de bu alanı da gösterdik. Şimdi evimize doğru yol alıyoruz. Peki nasıl, daha neler söyleyebilirim? Şu anda fiyatı dedik 11 milyon TL. Yeni sıfır iskanı alınmış kat mülkiyeti var. Ancak ve ancak denize 400 metre yakınlıkta ya. Beyefendi de bana dedi ki ya ben buraya bir kamera yapacağım. Bir de bir havuz yapacağım. Ancak dedi ki o zaman fiyatım 12 milyon 500 bin TL olur dedi. Ben de dedim ki şimdi çekelim. Şimdi çekelim. Belki havuzsuz denize çok yakın ya. Denize çok yakın olduğu için birçok insan havuz istemiyor. Eğer ki ben 11'e alırım havuzu ben kendim yaparım ya da ben havuz istemiyorum der iseniz seçenekler arasında da malum yani bizi takip ediyorsunuz. Başka başka birçok platformda ev görürsünüz. Bu fiyata da köşe başı denize 400 metre yakınlıkta kanaatimce, benim kanaatim, sizin kanaatiniz, başka birçok kişinin kanaatine göre uygun bir ev. Havuz nereye olacak? Arkadaşlar burası otopark. Havuz da bu yeşil alan için düşünülmüş. Arkada da bahçesi var. Köşede orada da bir kamelya alanı. Mahremiyetine düşkün, özeline düşkün aileler için köşe başı önü açık arkadaşlar. Zaten üstteki yapay çimlerden de anlaşılıyor. Bina yeni 0, 4+1, yukarıda ebeveyn banyolu oda bir iki tane de var. Onu da size yavaş yavaş göstereceğiz. Geldik bu arka tarafa. Hatta beyefendi havuzu buraya mı yapalım dedi. Ne kadar bilsen de bir bilene sor dercesine. Ben dedim havuz kesinlikle buraya olmaz. O tarafta olsun. Çünkü bu taraf birileri havuza girerse ancak kuşlar izler. Yani özeline düşkün aileler için çok isabet olmuş köşe başı önü komple yeşil alan. Ama bu taraf böyle sanki gizli kalır. Evin fotojenikliği çok içime sinmedi. O tarafı söyledim. O da kabul gördü. Teşekkür etti. Ve dört tarafı gösterme çabasındayız arkadaşlar. Didim Mavişehir'de denize 400 metre. Hatta ben denize 500 metre dedim. Sonra beyefendi dedi ki 300 metre. Ben dedim ya abi ben 300 derim. Bir 100 fazla olsun. Sonra birileri Sen kaç yaşında adamsın ya, niye doğru söylemedin demesin. Ev bu arkadaşlar. Dış cephede bu sarı renkler mantolamadır. Panjurları var. Bakın bunlar mantolamadır. Köpüktür, üstüne boya yapmışlar. Bunlar da mantolamadır. Duvar BİMS tuğla ile yapılmış. Enerji kimlik belgesi var. Yapı denetimli bir ev arkadaşlar. Dört tarafı gösterdik. Şimdi ne yapacağız? İskana alındı. Bir de direkt salona, mutfağa girilmiyor. Bir koridor var. Yani 11 milyona da yani bu lokasyonda iki katlı, yani birçok kişi hani triplex evler olur ya, çok kat istemiyorum falan diyenler için, böyle kartpostallık görünümlü villa isteyenler için bence idealdir. Bu vestiyerimiz, çelik kapımızı kapattık. Buraya bir gergi tava, manzara resimleri vesaire olur ya, onu takacaklar. Beyefendi de ustasına biraz sitemkarlık ne zaman oldu işte, keşke önce takılsaydı vesaire, ama takacaklar onu, bilginiz olsun. Sonra geldik salonumuzu göstereceğiz, mutfağımızı göstereceğiz. Ondan sonra 4 tane odamız var. Onları da size göstereceğiz. Benim arz etmek istediğim şu değerli arkadaşlar. Dün dündür, bugün bugündür. Zemin katta odası var. Dün dündür, bugün bugündür ne ilgisi var? Yani bugün alırsanız yarına bırakmayın. Geçmişte ne oldu, bitti, bilmem ne oldu ama benim demek istediğim bu ev, bu paraya, bu lokasyonda dünü, bugünü, yarını hiç karıştırmayın. Alın demek istiyorum. Mutfağımız bu. Mutfağımız bu. Efendime söyleyeyim. Döndük, burası bir şişman buzdolabı. Şişman buzdolabımız bu. Mutfaklar lake mutfak. Galaksi simli granit yapılmış mutfak tezgahına. Dolandık geldik. Burası ocak. Mermerci burayı kesecek. Bütün ölçüleri eşittir biliyorsunuz. Oraya da ocak gelecek. Burası da bulaşık makinesi. Yüzümüzü çevirdik. Burası televizyon ünitesi için düşünülmüş. Granitlerle yapılmış. Sonra burayı da gösterdik. Geldik, zemin katta bir odamız var. Zemin katta bir odamız var. 3 tane odamız da yukarıda. Denize yakın. 11 milyon TL yeni sıfır. Didim Mavişehir'de arsası 307 metrekare. Tepe havadar. Evet. Peki hangi tarafı? Kuzey tarafı yol. Bir de güney tarafı yol. İki tarafı yol. Kuzey tarafı park arkadaşlar. Bu odayı gösterdik. Sonra burada bir ayak yolu var. Bir lavabo var. Ayak yolu düz gider. Düz gitsin bakayım. Bu merdiven altı koridordadır. Bakın yani salona bakmıyor, mutfağa bakmıyor. Döner merdiven ya. Burada da evet kamufle edilmiş, gizlenmiş bir ayak yolu var. Ve şimdi ne yaptık?
Zemin üstü birinci kata çıktık. Burada da 3 odamız var. Burada da 3 odamız var. Banyo çok güzel, kullanışlı arkadaşlar. Sevgili Can yerime geç. Ondan sonra bu banyomuzu da gösterelim. Koridorumuzu gösterelim. Koridorumuz da bu. LED'ler, spotlar, elektrik aksamı gayet güzel. Bu koridorda bu kapının diğer tarafında ufak bir balkon var. Onu da şimdi sizi uğraştırmayayım. Açıldı mı? Neyse. Orada ufak bir balkon var. 1 metre bir balkon var. Yüzümüzü çevirdik geldik. İşte size Antep'in hamamları gibi. Gaziantep'e. Of of kedi pislik. Ulan ta bütün stresim geçti. <laughs> Ya arkadaşlar sizin de ya ben nasıl korktum. Ya bakın bazen korku iyidir. Bazen sarılık hasta, hepatit mi ne? Eskiden hasta olunca diyordular korksun. Ben de biraz şeydim ya. Biraz böyle durağandım ya. Şimdi kendime geldim. Kediden Allah razı olsun. Ya bu kedi burada nasıl kalmış? Bu vefat edecekmiş. Neyse bunu silmeyelim. Bu orijinal kalsın. Bu banyoda bu arkadaşlar. İşte güzel oldu. Banyomuz geniş, güzel. Ya arasam ya kedi yani şimdi nasıl burada çıktı ya? Nasıl bizi tırmalamadı değil mi Can? Can o banyoya bakalım. Evet arkadaşlar banyoyu <laughs> gösterdik. Kedicik ya nereye gitti bu kedi Can? Ve ikinci oda da bu. İkinci odamız da bu. Başka bir şey çıkmasın mı? Evet. <laughs> İkinci oda da bu arkadaşlar. Yerdeki taşlar vitradır. Beyefendi de sağ olsun dedi ki vitra taşlar döşedim. Ben de dedim ki valla dedim Çinliler bu taşları satıyor. Hindistanlar satıyor. İtalyanlar satıyor. Bizim seramiğimiz hak ettiği yerde değil. Bu seramiklerin daha çok pahalı olması lazım. Çünkü uluslararası fuarlarda bu taşları tek bizler satmıyoruz. Çinliler, Hindistanlar, İtalyanlar satıyor. Rekabet olunca şu anda inşaatta en ucuz olan seramik kalmış. Yani bunların daha pahalı olması lazım. Adam Vitra'nın en birinci kaliteli seramiklerini kullanmış. Onu demek istedim. Çok uzattım. Bağışlayın beni. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Bu da üçüncü odamız. Önünde bir daha bu balkon da güzelmiş ya. Can balkon güzel. Evet, üçüncü odayı gösterdik. Üçüncü odamız da bu. Evet. Üçüncü odayı gösterdik. Dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra da aşağı ineceğiz. Sonra geldik. Dördüncü odayı gösterelim. Şimdiye kadar ne gösterdik? Salon, açık mutfak. Bir oda aşağıda var idi. Yukarı çıktık. İki tane oda gösterdik. Birinin içinde banyo vardı. Ve aha, bu da etti bizim dördüncü odamız. Kedi de bizi ürküttüyse, korkuttuysa her şeyde bir hayır var. Bu da dördüncü odamız. Şimdi dedik sevgili arkadaşlar, ne doğan güne hükmüm geçer ne batan güneşe. Yani değil mi? Biraz sonra akşam olacak.
Fiyatlar yüksek ama enflasyona göre, emsallerine göre, pozisyonuna göre, yapılışına göre bu eve yüksek demek bence doğru değil. Korkuyorum demiyorum. Diyeceğim ki bu ev ucuz. Neresi ucuz? Ucuz. Bu ev ucuz yani. Bu pozisyonda ucuzdur arkadaşlar. Ucuz, ucuz. Ve bir daha dışarıyı gösterelim. Peki nereden denize gidiliyor? Can o ormanı göstersen, aha buradan denize gidiliyor. Bu ağaçların, bu dağların arkasını bilirim. Oradan da denize gidiliyor. Gidersiniz, gelirsiniz. Güzel güzel palmiye ağaçları da var orada. Güzel arkadaşlıklar, dostluklar da edinirsiniz. İzmir'den, memleketin her yerinden, İstanbul'dan, Ankara'dan, Denizli'den böyle güzel güzel komşuluklar edinirsiniz. Afiyetle ev sizin olsun, sahil sizin olsun. Lahmacun yiyin, börek yiyin. Ne yaparsanız yapın. Bu evi kaçırmayın. Saygılarımla iyi günler.